Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nereden katılıyorsunuz?
Kartal Topsel'den.
Kartal'dan, yakınlardan geliyorsunuz yani.
Evet efendim.
Şimdi Kezban ablacığım, ben beş kere okudum senin mevzuyu. Ekip arkadaşlarım bilgileri getirdiler.
Tamam Esra Hanım.
Niçin programa başvuruda bulundun siz söyler misiniz?
Esra Hanım, Gülşah,
Senin?
Gülşah Zafer,
Evet.
Ayla Türker annesi, oğlumu kaçırdılar. İki haftadır oğlumu göremiyorum.
Kaçırdılar derken bayağı bayıltıp ayıltıp kollarını ellerini mi aldı?
Yok, içirmişler, içirmişler. yirmi senelik oğlum oruç tutar, namaz kılar. İlk defa içirip köprüye gönderdiler, senaryo düzdüler. Taksici maksici kurtarmışlar.
Nasıl içirmişler? Bildiğimiz alkol mü?
İlaç da atmışlar herhalde içine. Çünkü benim oğlum çarpmış oğlumu. Hiç içmediği için.
Oğlunuz çarpılmış gibi mi?
Evet, alkol almış.
Anladım.
Namaz kılıyor, oruç tutuyor. Silah fabrikasında çalışıyor Ümraniye Dudullu'da.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarına, çevreyi hep araştırabilirsiniz Esra Hanım.
Peki, şimdi diyorsunuz ki oğlumun nişanlısı, annesi yani ailesi benim oğlum Mehmet Derin'i kaçırdı.
Evet efendim.
Oğlunuz otuz dört yaşında.
Parası için, tazminat için e,
Dur dur bak, oğlun otuz dört yaşında. üç yıldır da bu Gülşah Hanım'la bir ilişkisi varmış.
kredi. Ayrılıp boşanıyor, hep bize yalan söylüyor.
E tamam, sevgililikte öyle fırtınalı ilişkiler oluyor. E, sonra siz iki Ekim ayında çok da istiyorsunuz aslında Mehmet'le Gülşah'ın nişanlanmasını.
Abisinin gününde de yalan söyledi. Çok istemedik. Oğlumun ısrarı üzerine aile arasında bir nişan yaptık.
Gittiniz, kızı istediniz.
Evet efendim.
İki aile bir araya geldi.
Evet efendim.
Tanıştı. Nasıl geçti?
İyi geçmedi. Yalan söylüyor bize. Gelinlik almış, haberimiz yok. on günün içinde.
Kezban ablacığım önce şunu yapalım. Ee, oğlan diyor ki anne biz artık Gülşah'la karar verdik, evleneceğiz. Siz bütün aile toplanıyorsunuz. Çiçekleri, böcekleri, çikolataları alıyorsunuz.
Aldık efendim.
Kızın evine gidiyorsunuz.
Gittik efendim.
İsteme yapılıyor. Arkasından da aynı gün nişan töreni. İki aile ilk kez o gün tanışıyor ya. Çok mu kötü bir buluşmaydı?
Onun ailesi katılmadı, abisi, yengesi.
Evet.
Benim o aile arasında kalabalık istemediler yani. Kendi çocuklarımı götürdüm.
Annesi var mıydı?
Annesi, abi, babası vefat etmiş.
Babası?
Abisi ev, bir ay önce evlenen abisi vardı. Onda da yalan söyledi bize. Düğün iptal oldu dedi. Sonra da üç gün sonra aradı. Biz dedi ayrıldık ondan dedi. Hadi bir ay sonra bir daha barıştık.
Peki ben abinin hikayesini öğrenmek istemiyorum. Yani o gün gittiğinizde resmi olarak karşınızda bir aile buldunuz.
Tamam efendim. Evet efendim.
E, yüzükler takıldı. Bu fotoğraflar o güne mi ait?
Evet efendim.
Şuradaki fotoğraflara da bak Kezban ablacığım.
Evet efendim.
Yüzükleri takan kim?
Evet. Abisi, kendi abisi, bir ay önce evlenen abisi.
Abisi. Ama herkes çok mutlu gözüküyor. Gülşah da mutlu gözüküyor. Oğlun Mehmet de mutlu gözüküyor.
Gülşah'ı araştıramadık efendim. Araştırmak istiyordum da.
Hı hı.
Yani bize kız evlenmedim hiç dedi.
Peki. Evet.
Herhalde bir evlilik, geçir, evlilik geçirmiş.
Oğlum bilmiyor mu bunları?
Bilmiyor, haberi yok.
İlk defa sizden mi duydu bunu?
Biz çevreden duydum ben.
Çevreden.
Araştırdım.
Peki şimdi iki Ekim'de istemeden sonra siz dokuz Ekim'de tam yedi gün sonra dünürünüzle, müstakbel gelin adayınızla nasıl kavga ettiniz?
O da yine yalan söylüyor. Bizi aradı.
Evet.
Ölmüş babamın dedi parasıyla gelinlik aldım. yirmi milyarlık gelini iki milyara. Ee, o Kadıköy Salı Pazarı'ndan eski alıp eski eşya alıp satıyormuş internetten. yirmi milyarlık gelini iki milyara aldım diye beni aradı.
Hı hı.
Oğlum dedi vermiyor, Mehmet parasını vermiyor dedi. O da benden izinsiz almışsın, ben görmem lazım, benim benimle gidilir, gelinlik almıyor diye kavga etmişler.
Hı hı. Evet.
Eşim, benim yerime eşim açtı telefonu. Olmaz dedik biz.
Hı hı.
Yüzükleri çıkartın dedik. Ondan sonra içirmişler, oğluma kaçırdılar.
Ne içirip kaçırdılar?
Alkol almışlar. Hiç, hiç,
Alkol. <laughs> Ya Kezban abla çok tatlısın. Yani şimdi oğlunun belki dış hayatını bilemiyorsun.
hiç içmediği için, hiç içmediği için.
Ben şimdi şuradan anlatayım.
Namaz kılıyor, oruç tutuyor.
Tamam, Allah kabul etsin ama belki hani o gün hiç kimse otuz dört yaşındaki bir adama hani şırıngayla vermesi lazım. Ya başka bir ilaç vermesi lazım.
Bu Esra Hanım köprüye falan gitmiş.
Dur. Şimdi siz nişanı yapıyorsunuz.
Taksici götürmüş.
Yüzükler takılıyor. Ee, hiçbir şey takmadık geline diyorsunuz. Sonra yüzükler takıldıktan sonra gelinin değiştiğini iddia ediyorsunuz.
Evet efendim.
Oğlunuzun hesabında bir para varmış.
Evet efendim. Bir de tazminatı.
Bir anda oğlunun, oğlunuzun tazminatı.
Ee, ona güveniyorlar çektirmek için.
Oğlunuzun hesabındaki para oğlunuza mı ait?
Oğluma ait.
Oğlunuzun kendi parası mı?
Kendi parası.
Kendi bankasında kendi istediği gibi harcayabilir.
Aileyi de dolandırıcılıkla duydum.
Bir dakika. Şimdi oğlun hesabında bir para var.
Evet efendim.
Kendi alın teri, kendi emeği.
Evet efendim.
İsterse saçar paraları, isterse derim yastığın altına koyar, ister bankada tutar, isterse evlenirken harcar parayı.
Tehdit, tehdit dedi.
Bu onun parası.
Anne.
Ee, bir anda gelin biz o parayla ev alacağız dediğinde sizin aranızda problem çıkıyor.
Ev demedi efendim. Ev yok.
Heh, sen anlat bakayım nasıl oldu?
Annesi annesi dedi oğlumu oğlumu kızım kaçırdı. Oğlum kızımı kaçırdı. Bizi rahatsız etmeyin. on milyar maaşı var. altmış milyar da kredisi var. Kredi de alacağız. Bizi rahatsız etmeyin. Kapattı telefonları. Ondan sonra kavgalar.
Tamam, ben çok paralardan anlamıyorum.
Kavga ettik.
Oğlunuza siz Mehmet Gülşah'tan ayrılacaksın, bu evlilik olamaz dediğinde oğlunuz Mehmet ee, köprüye mi gitti?
Köprüye gitmiş. Tak tak Topselvi Karakolu'ndan taks, taksici maksici kurtarmış güya.
Kim dedi? Hı hı.
Öyle senaryolar düzülmüş.
Peki bu senaryolarda bak karakol da var işin içerisinde. Sen oğluna bu Gülşah'la evlenemezsin, bu Gülşah'tan ayrıl dedin mi?
Gelmedi ondan sonra. Dedik biz.
Neden?
E, aileyi şey yapamadık yani, anlaşamıyorlar. Yol yakınken ayrıl dedik.
Kim anlaşamıyor?
Onlar anlaşamıyor. Sürekli kavga diyor, barışıyor. İkide bir yalan söylüyor onlar.
O onların ilişkisi. Senin gelinin olacak...
Biz de istemedik.
Ha, senin e, gelin olarak Gülşah'ı istememe sebebin nedir?
Gelinin kültür farkı var. Arkadaş çevresi iyi değil onun.
Tamam. Ee, başka bir sorun var mı?
Torbacı.
Torba. <laughs> Teyzeciğim valla.
Ağzımdan kaçırdım.
Anladım. Ee, peki. Gülşah'ı istememenin sebebi yani kötü insan mı?
Bunlarla geziyor.
Ondan sonra oğluna zarar mı veriyor?
Oğluma zarar verecek Esra Hanım.
Peki oğlun sen Gülşah'ı istemiyorum dediğinde ana olarak sen benim hayatıma karışamazsın. Ben sevdiğim insanın yanına gidiyorum dedi mi?
Demedi Esra Hanım, kaçırmışlar. Hiç öyle bir şey olmadan içti kaçtı. Bu kadar.
Kız e, nereden kaçırdılar? Tam kaçırma gününü anlat.
Pazar günü akşam, tatil günü gitti, ta, köprüye gitmiş, köprüden geri gelmedi.
Nerede? Pazar günü evden oğlanı, <laughs> vallahi bir şey söyleyeceğim bak, erkek annesi olmak da zor.
Arıyoruz.
Asla mana vermiyorum.
Evet, evet efendim Esra Hanımcığım.
İki oğlum var, potansiyel iki gelinim var ki ben, ben zamanında gündüz kuşağının <laughs> diye başla.
Seni çok seviyorum Esra Hanım, inan ki. Evet efendim, onu ne günde de ben hep sabah kuşağı programlarını izledim Esra Hanım seni. Ben seni çok seviyorum.
Kezban ablacığım şimdi kaçırma dediğin şey, kaçırma eylemi şöyle olur. Ee, nereden kaçırmışlar? Böyle hani bir şey bayıltmışlar, kargo tulum mu, arabaya mı?
Bayıltma falan değil. İç, iç, içmiş, içmiş, köprüye gitmiş.
Evde mi içmiş oğlun?
Ne, Gülşah'ın yanında. İçmiş, köprüye gitmiş.
Gülşah'ın yanında alkol almış.
Tak, taksiciyi de araştırın hoca, Esra Hanım.
Tamam. Gülşah'ın yanında alkol alıyor.
Evet, onlar falan karakola gitmişler, Topsel karakoluna değildi.
Oğlun evde değildi. Nişanlısının yanındaydı.
Evet.
Evi terk edip nişanlısının yanına mı gitti?
Yo, o gün zaten her gün onunla.
Hep, hep onunla.
Her pazar.
Pazar günü.
Pazar günleri buluşuyor.
Onun yanından mı şeye gitmiş?
Evet.
Peki kız onu terk etmiş olabilir mi?
Yok, eve geldi gitti.
Ha?
Eve geldi gitti, pardon, özür dilerim.
Kezban abla sen anlat.
E o kadar, eve geldi gitti, özür dilerim. Ben kalbim böyle çıkıyor ya.
Hayır benim de kalbim var da.
Esra Hanım, yormak istemiyorum.
Şimdi oğlan evde değildi. O zaman kaçırılmış olmuyor, sevgilisinin yanında. Oğlun niye kendi canını kıymak istedi?
İçirmişler o Esra Hanım. Alkol içirmişler, hiç içmeyen çocuk.
Tamam. Alkolü almış. Ee, bunun üzerine ben bu hayatta yaşamak istemiyorum mu demiş. Canından vazgeçmiş.
Goya senaryo Esra Hanım, elli tane kız olsa köprüye yine gitmez benim çocuğum.
Ya gitti diyelim. Karakol seni arayıp,
Beni değil, ab, ablasını aramışlar, abisini falan.
ab, karakol ablasını arayıp şu anda kardeşiniz köprüde mi dedi?
Köprüde babasına demiş, hakkını helal et bana demiş.
Evet.
Ondan sonra yok, oğlan yok, aramaya başladılar.
Evet.
Gülşah aramış kızımı.
Hı hı.
Nişanlısı kızım aramış, öyle yani.
Tamam.
Taksici kurtarmış.
Taksici oğlunuzu kurtarıyor. Böyle bir olay var.
Anlamış alkollü olduğunu, evet.
Yani ne Gülşah ne sen varsın, bu çocuk, bu çocuğu çıldırtmış birileri.
Evet efendim.
Bu çocuk hayattan vazgeçmiş, yani nalet olsun demiş.
Evet efendim.
Mesela
Bu çocuğu, çok özür dilerim, bu çocuğu bu noktaya getiren olay nedir?
Onun anlaşamamazlığı.
yirmi bin T L'lik şimdi evlenmeyi çok istiyor ya Mehmet Kezban Hanım.
Evet Hülya Hanım.
Gülşah için ölüyor ya. Gelinlik alınmış. Mehmet'in bankada parası da var. Hemen parayı da verir. Zaten gelin de çok ucuza almış gel- şey, gelinliği.
Bu arada gelin telefon hattında şu anda. Alo. Alo.
Alo.
Gülşah Hanım merhaba.
Merhaba Esra Hanım. Biz şimdi izliyoruz. Zaten ben evlendim. Benim eşim kendisi yanımda. Balayına gidiyorduk bugün. Bunu gördük, çok üzüldük. Annesi yalan konuşuyor. Kendisi yuvamızı yıkmak istedi. Kendisi akıl hastası tedavisi görüyor. Ablası niş- nikahsız yaşıyor. Kendi dertlerini bıraktı bizim.
Sen bizi rezil etme. Sen kendi yoluna bak, kendi yoluna.
Bir saniye.
Kendisinin bana
Sen annen babamı dolandırmış yıllarca.
yaklaştırma kararı aldık. Bakın eşim yanımda, eşimi vereyim, eşim konuşsun. Ben
Mehmet Bey'le
Babasının ma- maaşını almak için, babasının maaşını almak için
Gülşah Derin.
Kezban Hanım.
yıllarca devleti dolandırmışsınız siz.
Kezban, o yedi günde ne kadar çok şey öğrenmişsiniz ha. Derin devlet gibi iki tarafta. Kezban Hanım, oğlunuz Mehmet Derin Gülşah Hanım'la evlenmiş. O artık Gülşah Derin.
Haber, haberimiz yok. O kandırdı, dolandırdı parasını için. Yani yuva kurmak değil amacı.
Ama yuva kuruldu. Şu anda resmi olarak oğlunuz ve Gülşah Hanım
Dolandıracak, tazminatını alacak.
evliler. Gülşah Hanım.
Tazminatını çektirip bırakacak Esra Hanım.
Gülşah Hanım.
Alo.
Ha, Mehmet Bey merhaba.
Benim Mehmet. E, resimlerimi kaldırır mısınız lütfen?
Tabii ki onlar kaldırır.
Nerede?
Bir size zahmet. Kaldırın lütfen.
Mehmet Bey.
Yayınlansın, yayınlansın.
Evet.
İkinci resimleri bunu.
Kaldırın.
İki, hanımın ikinci resmi, hanım olmuş ya.
Mehmet Bey, asıl konuya bir gelebilir miyim?
Tabii buyurun buyurun. Kısa
Ee, şimdi
Yayınlansın.
keselim, annemi de oradan çıkarın lütfen.
tamam.
Yayınlansın, yayınlansın. Seni kandırıyor, dolandırıyor.
Ee, üç yıllık bir ilişkinin ardından siz e, çok yakın bir tarihli iki Ekim'de e, sevdiğiniz insanı istemek için aileler tanışıyor, bir araya geliyor. Yedi günde kavga çıkıyor, yedi günde iki aile karakolluk oluyor. Ondan sonra sizin kendi hayatınızdan vazgeçtiğinizi, bu anlamda bir girişiminizin olduğunu iddia ediyor ki ben bunu kabul etmekte güçlük çekiyorum. Kavgalar çıkıyor. Nedir bunun sebebi?
Ya hanımefendi, ben size açıklamak yapmak zorunda değilim. İsterse beni yetmiş milyon göz önüne çıkayım yine. Ben seviyorsam bir tane Allah'ın kulu bana kelime yapamaz. İsterse var ya dünyanın...
Sen, seni dolandırıyor, dolandırıyor.
Bak.
Tazminat, annesi, annesi öyle dedi.
Kimse bak anne sen yayındasın, yayından çık derhal bak.
Sen daha nikah kıymadın, yalan söylüyorsunuz siz.
Yayında ne işin var senin?
Sen yalan söylüyorsun.
Evinizi terk ettiğiniz doğru mu gerçekten? Yani evet.
Ya otuz beş yaşında insan ister evini terk eder ister etmez.
Ya, yalan konuşuyorsun sen, yalan. Sor bakalım
Ya
Siz ne
he.
bu şu
biliyorsunuz da konuşuyorsunuz?
Gülşah'a sor bakalım kaçıncı evliliği.
üslubu bir kere siz üslubunuza dikkat edeceksiniz beyefendi.
Seni nasıl kandırıyor?
Karşınızdaki anneniz. Evlenebilirsin. Anlamazlar, kuşak farkı vardır. Çözer. Ya bu sorunu çözün, hayat böyle geçmez ki. Yarın öbür gün sizin de çocuklarınız olacak.
Asla.
Diyor.
Sizin bu tavrınız da yanlış. Niye?
Ee, İstemiyoruz Esra Hanım.
Ablacığım istemiyorsun, istedi aldı. Engel olabilir misin?
Olamadık işte Esra Hanım.
Heh, olamazsın.
Kurtaramadım.
O yüzden ne yapacaksın? Oğlunun yanında olacaksın.
Evet Esra Hanım.
Bütün davanın ben sana söyleyeyim neden çıktığını, para yüzünden çıktı.
Para yüzünden Esra Hanım dolandıracaklar zaten annesi onlar dolan.
Ya dolandırılsın, isterse cebinde beş kuruşu kalmasın.
E, ama kolay mı Esra Hanım?
Kimin hayatı? Kezban ablacığım, kimin parası onun parası.
on senelik emeği var Esra Hanım.
Kimin? Olsun, istedi, evlendi, evliliği için harcayacak.
Ben ona her şeyini yapacaktım Esra Hanım.
E tamam yapmadım, bu böyle sevdi. Şimdi bak sen ona küsün, o sana küsün. İki aile yedi günde iki aile birbirine para için girer mi ya? Bu hangi örf adette var?
Ya, para, para da değil Esra Hanım. Torbacı. Etrafındaki Gülşah'ın etrafı torbacı.
Sen bunu nereden öğrendin?
Hep biliyorum üst katımda eltim inşaatından konuşuyor. Eltimi almış evine götürmüş. Onun çocukları hep torbacı.
Kezban ablacığım, üç yıldır oğlum bu kızı tanıyor mu?
E bitti abi. Her yer polisler yakalasın.
Üç yıldır bu kızı tanıyor mu?
Ayrıla barışa pandemiden beri tarıyor Esra Hanım.
Tamam. Evlenecekler, deneyecekler, olmazsa ayrılacaklar, olursa ömür boyu mutlu olacaklar. Var mı çözümü?
Yok Esra Hanım.
E tamam. Tutabilir misin elinde?
Ben sana geldim, o iki haftadır göremedim diye üzülüyorum. Yani hiç ben bunlardan ayrılmadım Esra Hanım. Merdiven silerek büyüttüm ben onları. <laughs>
Bak o da seni bir kenara fırlattı, bitti. Bu da gerçek.
Bir de ne kadar acı bir şey. Yeni e, kader ortaklığı yaptığınız kişinin canlı yayına bağlanıp anneniz ve kız kardeşiniz hakkında ithamlarda bulunması.
Merdiven silerek büyüttüm Esra Hanım. Ev işlerine gitti.
Gelininiz Gülşah Hanım telefon hattındaymış. Gülşah Hanım merhaba.
Bıraksın oğlumu peşine nikah kıymadan Esra Hanım. Onun da var annesi.
Artık sizin resmi olarak gelininiz eğer nikah kıydılarsa.
Yalan söylüyor Esra Hanım. Yalan. Onun, onun da bir annesi var.
Gülşah Hanım merhaba.
Onun da bir yüreği var. Yapmasın.
Gülşah Hanım.
Kızının da attığı hakaretleri,
Bana bunu yapmasın.
Hı.
küfürleri, tehditleri, bütün mesajları göndereceğim. Onlar akıl sağlığı yerinde değil. Özellikle de kızının. Hepsi bizi tehdit etti.
Sen, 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 sen geldiniz çıldırttınız.
Evimizin camlarını kırdılar.
Bak burama taş attın bak.
Ölümle tehdit vardı. Kesinlikle maddiyat yok işin içinde.
Topselvi karakoluna gittik.
Bakın susmuyor.
Mahkemelik olduk senden.
Lütfen susturun, ben
Bir dakika, bir
Perşembe günü
anlatayım size.
saniye.
mahkemelik olduk.
Kezban Hanım.
Biz dört senedir birbirimizi çok seviyoruz.
Islattın beni hortumuna kafa gibi taşlar attın bana.
Gülşah Hanım.
Buram
Şimdi
Esra Hanım, ben sizi dinliyorum.
çürüdü.
ne olur bak Gülşah Hanım bir dakika.
Evet.
Şimdi üç yıllık bir ilişki, orayı anladık.
Dört yıllık Esra Hanım, üç yıllık
Dört yıllık
Yalan
değil.
tamam.
söyleme, yalan söyleme.
Ya Gül, Kezban abla dur. Şimdi iki Ekim'de her şey normal başlamış. dokuz Ekim'de dünya tersine dönmüş.
Ben size ne olduğunu söyleyeyim Esra Hanım.
Tabii.
Ben size dürüstçe kimsenin söyleyemediğini söyleyeyim.
Sen dedi büyük.
Tehlikeli bir adam kendisi.
Şimdi onun oğlu senin eşinin, bir dakika.
Bunun kirasını bu ödüyordu.
Onun oğlu senin eşinin de abisi. Yani kan bağı olan kişi.
Diyor Esra Hanım benim eşimi teca-
Evet.
Biz evimizi tuttuk, kira çocuk bekliyoruz.
taciz etti diyor. Oğlum büyük oğlumu taciz etti diyor.
Biz onlara maddi destek çıkamayız.
Biz bu aileyi istemiyoruz.
Böyle bir maddi yardımımız yok.
Evet.
Yapamayız, bizden para istediler. Konu buradan çıktı.
Ne parası ne parası
Nereden çıktı?
İsa'nın kirasını ödemediğimiz için.
ya? Ne parası? Kim ne bu?
İsa zorla para istedik.
Her ay kirasını ben veriyorum.
Hmm.
Evden alıp eve veriyorum.
Şimdi bunu da sormak istiyorum. Evet.
Lütfen kan tahlili alınsın.
Şerif.
Tesislere götürülsün. Çok tehlikeli insan bunlar. Ben size
Terbiyesiz sen
Ya ama
mesajlarını hepsini
terbiyesizsin. Ben on beş senedir
şimdi
gönderiyorum Esra Hanım.
oğlumun
Bizle irtibatı
Gülşah'cığım,
kirasını veriyorum. Kiradan
kessinler.
Kezban teyzeciğim, Allah rızası için.
alıp kiraya veriyorum.
Şimdi söylediğin çok tehlikeli insanlar ama sen de şimdi o tehlikenin tam ortasına
Niye geldin? Biz tehlikeliyiz, biz kötüyüz. Gelme, düş yakamızdan, düş.
ortasına düşmüşsün.
Düş terbiyesiz kız, düş.
Çünkü bu aileyle
Sensin sen. Eski çullarını satmaya devam et.
resmi resmi bağlantı...
Çöplerden topla sat. Kadıköy Salıpazarı'ndan topla sat.
Kezban ablacığım, şimdi büyük oğlunla ilgili iddiayı da söyleyeceğim. Hani senin yaşındaki, senin tarzındaki bir insanın bilmeyeceği kelimeleri söylemen bir garip. Oğlunla da ilgili konuşulanlar var. Gülşah para istedi abisi. Bundan dolayı aranızda bir kavga çıktı.
Yalan söylüyorsun.
Evet.
Biz, biz on, benim oğlum kimseden para istemez. Kayıtlara girsin bu.
Gülşah, dinliyorum sizi.
Oğlum gelecek bunu dava edecek.
Evet.
Da, dava edecek oğlum bunu gelip.
Evet Esra Hanım, dinliyor musunuz?
Ee, bundan dolayı aranızda bir para kavgası çıktı.
Yalan ay.
Evet, bana attıkları mesajları ben size gönderebilirim.
Sonra... Hı hı.
Ee, bütün her şeyi. Bir de yetmiş beş milyar ablasının kocasının kredi, kumar borcu vardı.
Sen taciz ediyorsun, taciz.
Yasa dışı bahis sitesinden kumar oynuyor.
Sen, sen bak bunları duy oğlum,
Nikahsız boşandı.
Evet.
duy.
Bunların ailesi çok karışık zaten.
Yalanları duy. Duy yanındaki yalanları duy.
Biz bu konulardan kaçtık. Onlar ya.
Duy, yalanları duy.
Peki kaçtık derken Mehmet de
Yalan söylüyor.
Ee, bizden sürekli para
ailesinden
Sen kim?
istediler. Tehdit. Hepsi tehdit ediyor, para istiyor.
Aa, ama benim top sahibi biliyor
niye sizden?
Bunların resimli mesajları da var.
benim o eşimin para istemedim.
Bir sürü mesajlar var.
Benim eşimin iki maaşı var.
Kezban Hanım bir dakika. Sizden niye para istiyorlar? Yani sizden derken
Bu kirayı ve bu kumar borcunu kapatmak için ama biz verebilecek durumda değiliz.
Aa, <laughs> ben deli olacağım ya.
Biz yuva kurduk, ev eşyası aldık.
Yalana baba.
sizin şahsınızdan mı para istiyorlar yoksa
Evet, evet Mehmet'in şahsından, Mehmet veremez.
Heh, Mehmet'ten.
<laughs> İftira atıyorlar Esra
Anladım.
Evet, bu kadın, bu bayan istiyor.
Hanım. Benim eşimin iki tane iki
Bu
Peki.
maaşı var.
orada numaradan ağlayan bayan istiyor.
Peki.
Bu bayan numara yapıyor. Ben size bunun videolarını atıyorum.
Teyzeciğim
Bıçakla beni kovaladı. Onu
Sen hak et.
gönderebilir misiniz?
Bak koca koca taşlarla beni taciz ettin, beni
hemen gönderiyorum. Hemen videosunu
Diğer
döv vurdun bana.
gönderiyorum.
tamam.
Bıçakla kovaladı.
Teyzeciğim. Teyzeciğim e, bir kesici aletle Gülşah Hanım'ı kovaladınız mı?
O geldi benim kızımı rezil etti. Mahallede benim şey yaptı. Eşimi de eşim için kelimeyi bak.
Mehmet'in
Kayıtlar, telefon kayıtları dinlensin.
Mehmet'in babasının tacizci olduğunu iddia ettiniz mi?
Mehmet'in babası.
Gülşah Hanım.
Hiç ağlamıyor.
Sen bunları unutma. Bu yaptıkları unutma.
Ya bunların hepsi para için oluyorsa yazıklar olsun gerçekten.
Biz kimseden bugüne kadar beş kuruş istemedik. Benim kocamın iki tane
Gülşah Hanım,
Esra Hanım.
maaşı var.
hoparlörü,
Esra Hanım.
hoparlörü kapatır mısınız? Buranın sesini alın.
Esra Hanım. Esra Hanım. Ben kızın annesiyim.
Kim?
Bu kadın ruh hastası. Lütfen çocukların resimlerini çıkarın.
Şimdi,
Bunlar evlendi. Biz huzurlu mutluyuz. O kadını atın.
şimdi
Rica ediyorum. Bakın sizin çok seven bir e, izleyicinizim.
hanımefendi, hanımefendi.
Bu kadını atın. Atın.
Kezban Hanım çıkartırım dışarı. Kezban Hanım çıkartırım, tek tek dinlerim.
Lütfen Allah aşkına.
Sizden de ricam telefonu.
Bizim de bir aile şerefimiz var. Rezil ettiniz bizi.
Hanımefendi telefonu. Ay iki aile tam birbirini bulmuş diyeceğim, yemin ederim yani.
Hiç bile bulmamış lütfen.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.